Şimdi tabii e, Kıbrıs'la ilgili mesele çok farklı boyutları var. Şimdi e, Karabağ'da da, <clears throat> Karabağ'daki Laçin koridorunda yaşananlarla da ilginç bir şekilde benzerlikler gösteriyor. Şimdi anlamlandırmaya çalışalım. İki farklı alan üzerinden ne olduğunu. İki yerde de egemenliğimiz dürtüldü.
Konuştuk yani.
Egemenliğimiz test edildi aslında. Yani egemenliğimizle ilgili hassasiyetlerimize ne kadar bağlıyız? Ne kadar buna dair bir irade ortaya koyabiliyoruz?
İkisinde de yol var bu arada.
Nereye kadar ileri gidebiliyoruz? Onu test ettiler aslında. Ben ben böyle okudum. E, uluslararası ilişkilerdeki temel karineler neler? Aklımıza geldiği kadarıyla hakkaniyet, değil mi? Mütekabiliyet, yani karşılıklılık hı hı. ve adalet. Değil mi? Şimdi siz burada Pile Köyü ki e, Kıbrıs'taki Yeşil Hat topraklarını bizim verdiğimiz topraklar. Yani Birleşmiş hı hı. Milletler burada bizim topraklarımızı kullanıyor. Şimdi burada Pile Köyü Rumlarla kardeşlerimiz Kıbrıs, Kıbrıs Türklerinin beraber yaşadıkları Yeşil Hat'ın içerisindeki bir köy. Şimdi geçmiş zaman içerisinde Birleşmiş Milletler Pile Köyü'ndeki Rumları destekleyecek ne varsa yapmışlar. Önlerini açmışlar. Ne yapmışlar? İşte Larnaka'dan gelen yolun yapılmasına hiç ses çıkartmamışlar. Hatta başka ne yapmışlar?
Yani
Üniversite açmışlar. Yani oradaki Rum varlığını desteklemek adına adaleti, mütekabiliyeti ve hakkaniyeti çiğnemişler. En baştan bunlar olmuş. Zaten Yeşil Hat'ta hep böyle şeyler oluyor. Yani sonuçta Kıbrıs'a gidip gelen herkes oradaki e, Birleşmiş Milletler askerlerinin sürekli Rumların taşeronu gibi davrandıklarını anlatıyorlar. Hatta orada görev yapmış olan Birleşmiş Milletler askerlerinden vicdanlı olanlar, evet biz e, hep Rumları kayırdık, Türkleri hep karşımıza aldık, onları hep ötekileştirdik tarzında cümleleri var geçmiş zaman dilimi içerisinde. Vicdanlı olan ötekiler söylemiyorlar zaten. Şimdi Pile, şimdi siz egemensiniz. Egemenliğinizi vatandaşınıza nasıl hissettireceksiniz? Orada Rum gelmiş, yol yol yapıyor, üniversite açıyor, oradaki refahı, Rum'un refahını yükseltiyor.
son üç dakikam.
Hatta oradaki Türkiye gel gel diyor, bak diyor senin devletin sana sahip çıkmıyor, ben sana sahip çıkayım diyor. O bizimkiler de demişler ki buraya bir yol yapılın. Şimdi bu yolu yapmasıyla ilgili hamleye başladığı an Birleşmiş Milletler gelmiş, beton duvarlar aynı Irak'ta olduğu gibi dikenli tel üstüvaneler çekmiş ve engellemeye çalışıyor. Şimdi bir kere burada e, büyük bir e, şey var, galiz bir fotoğraf var. Sen bir kere, yani Birleşmiş Milletler askeri bir diplomatik askerdir. Şimdi senin böyle bir sorunu çözmen Ve gerilim bu şekilde arttırmaktaki, yani süreci manipüle etmekteki amacın ne? Bir kere bir kere en, en başta sorulması gereken şey. Çünkü bundan sonra bir yıldırım şey gibi, bir sağanak yağmur gibi Türkiye'ye karşı bir bombardıman başladı. Hı hı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı bir bombardıman başladı ve ilginç bir şekilde meseleyi Karabağ'daki istismar edilen insanlık dramıyla örtüştürmeye kalktılar. Şimdi orada insanlıkla ilgili hassasiyetleri de istismar eden bir fotoğraf var. Şimdi Azerbaycan da orada egemenlik hakkını kullanmaya çalışıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada egemenlik hakkını kullanmaya çalışıyor. Eğer biz onların bu yaptıklarının yüzde birini yapalım, bütün dünyayı ayağa kaldırırlardı. Bak bütün, yani biz onların egemenliklerine karşı bir tecavüzümüz yok ki, onlara karşı bir baskımız yok, bir testimiz yok. Biz sadece ve sadece hem Laçin koridorunda hem de burada egemenliğimizi korumaya çalışıyoruz. Egemenliğimizi tecavüz etmeye çalışıyor birileri, oradaki insanlığı, insanlığı, insani hassasiyeti istismar etmeye çalışıyor birileri. Şimdi biz buna karşı refleks ortaya koyduğumuz zaman da vay bunlar haksız, bunlar gaddar, bunlar zalim, bunlar radikal, şudur budur, bir sürü işte ne ne, ne, ne diyorlar? Ee, işte diktatör, otok, otokrat, böyle bir takım şeylerle, suçlamalar karşı karşıya.
Cümleyi tamamlayalım, araya gidelim.
Yani bu açılardan bakıldığı zaman karşımıza kimi koyarlarsa koysunlar. Bakın, egemenlik, bağımsızlık ve toprak bütünlüğü bir ülkenin olmazsa olmazıdır. Bundan zerre taviz vermeye başladığınız an surunuza delik açmışlar demektir. Kesinlikle ve kesinlikle bu üç kavram üzerinden bir ya bunun için yani insanlar, devletler savaş çıkartırlar.
Evet.
Bu bu kadar net bir mesele ve siz burada Birleşmiş Milletler askerini kullanarak bizim egemenliğimize karşı bir e, mütecaviz durum ortaya koyuyorsunuz. Şimdi ve bunu, bunu yaparken de son derece kaba. Ya Birleşmiş Milletler askeri böyle bir asker değil ki.
Valla ben hiçbir, hiçbir yerde gördüğüm bir asker değil.
Ama ama biraz önce Murat Bey söyledi.
Evet.
Yani Srebrenica'da e, e, bir şekilde e, Hollanda askerleri bu işe alet olmuşlardı. Burada da e, İngiliz ve Slovak askerler, Birleşmiş Milletler bünyesinde görev yapanlar bu işi yaptılar.
Evet.
iki bin yirmi Temmuz'unda, ya Karabağ Savaşı'ndan önceki erken evrede e, bir şekilde e, Azerbaycan'ın e, Tovuz'undaki Ağdam köyündeki postlarına sızmaları bu enerji jeopolitiğiyle ilgili bir saldırıydı. Yani Ermenistan'ın hı hı. yeni e, savaşlar, yeni topraklar demek. E, Azerbaycan'ı öyle bir vurmalıyız ki bir daha Kara, Karabağ'la ilgili bir düşünceyi hatırına getirememesi demek aslında enerji jeopolitiğiyle ilgiliydi. Şimdi bir, bir kavra, kavram ektiler uluslararası ilişkilere: çıkar.
Bence de Ufuk Bey'in dediği gibi.
Bu korkunç bir hata insanlık adına. Şimdi uluslararası ilişkiler çıkar kavramının üzerine inşa edilirse dünyanın bu hale gelmesi son derece normal. Herkesin kendi kendi çıkarını düşündüğü bir ortamda küresel istikrar, küresel düzen, e, iklim üzerindeki etkisi, e, doğa üzerindeki etkisi, insanlık üzerindeki etkisi, bunlar göz önünde bulundurulmadan ortaya konulan etkilerin insanlığa getirmiş olduğu bir noktadayız. Yani Batı'nın çıkar eksenli ortaya koymuş olduğu siyaset ve stratejiler insanlığı yok ediyor aslında şu an. Yani hani biraz önce e, Ufuk, Ufuk Bey'in söylemiş olduğu o Batı'nın, o güçlülerin, egemenlerin ortaya koymuş olduğu bu yaklaşım şu an insanlığı ve dünyayı yok ediyor.
Evet.
Yani bu, bunun bir şekilde değişiyor olması gerekiyor. Bir iradeye en azından kavramsal çözüm bulmuş bir e, akla ve bu aklın ortaya koyabileceği bir etkiye ihtiyacı var. Bir yönlendirmeye ihtiyacı var şu an insanlığın. Bunu yapması gereken egemenler, ama egemenler bunu yapmıyor. Egemenler hala tem- temel karinelerine çıkar, menfaat. Hep böyle gidiyorlar. Yani çıkarın, çıkar, çıkar yaklaşımlı siyaset ve stratejiler bana sorarsanız e, Batı'nın karşı karşıya kaldığı en büyük bumerang. Yani bugün bizi vuruyor ama yarın mutlaka ve mutlaka onları vuracak. Çünkü dünya yaşanmaz bir yere gelecek.
Evet.
Bu ne zaman? on yıl sonra, elli yıl sonra, bunu bilemem ama bu, bu iş buraya gidiyor.